Ka- grubuma katılın ve bu abone tuşunu kırın. yedi abonem var. Lütfen bu abone tuşunu, like tuşlarını kırın. Kırın kırın. Ve grubuma katılın. Katıl grubumdaki kişileri göstereyim. Bu kim lan? Mavi Çita benim kanalım ne? Bir de Yumuş Oyuncaklar. Ben şunlarda abonelikten çıkayım, durun. Ben bundan abonelik yok. Çık be abonelikten. Bilgehan abonelikte olmalı. D S. Ben seni çok severdim ama abonelikten çıktım artık. Çünkü grubumuza abone olacağız. Niye hala D S var? Hı. Abone çık. Abonelikten çık. Heh, oldu. Arkadaşlar abone kırın, videolarını kırın. Abicim seni de severim ama senden de çıkmalıyım. Bu abimizi çok seviyorum. Yegan Ayan o zaten Yumuş Oyuncakların abisi. Ondan, ondan çıkmayacağım. En sevdiğim S M G dörtten çıkarım. Mavi Çita zaten benim ikinci kanalım. Araba. Ben buna neden abone oldum bilmiyorum. Çık ha. Arabadan çıkamıyorum ha. Abone olundu. Abonelikten çık. Bak hani şu her gün bir Allah ilgili bir video çekiyorlardı. Ondan da çıkacağım için birazdan. Şimdi arkadaşlar aboneliklerde ben sana abone olmuştum, senden çıkalım. En sevdiğim gibi de tuvaletleri yapalım ama ben senden nasıl çıkacağım? Tamam, bunlar burada dursun zaten. Benim kanalımda bakın altlarda sadece bunlar gözüküyor. Bunlar benim yani ekibim. Siz de benim ekibime katılın ve e, siz de bizimle üye olun. Kat, yani abone ol tuşuna basıp oradaki katıl tuşuna basın. Sonra bizle her zaman bizimle birlikte video çekebilirsiniz. İstediğiniz gibi. Ve bakın bu videolarım benim bir düşmanım vardır. A- abicim videonu çaldım. Çalarım sana. <laughs> Barbie artı bir. Yani bay bay.